Pazartesi günü. Dün saat 11 sıralarında çalışırken bir karga geldi iş yerimize. Karga gelirken biz poğaça getirdik kendine. Bize bakıyorduk kargaya. Poğaçasını aracın üzerine bıraktı. Aracın üzerine şuradan oraya sanki bilerek eğitmişsin gibi şeyi. Bizimle bayağı dalga geçti karga. Anahtarı aldı, uçtu gitti. Bayağı kovaladı. Sanayinin o ucundan bu ucuna 2 saat boyunca bizimle dalga geçer gibi bırakıyor. Biz tam yaklaşıyoruz, anahtarı alıp gidiyor. En son arkamızda milli eğitim var, okul, meslek eğitim. Oranın tavan okulun çatısına attı, bıraktı gitti. Biz o anahtarı alana kadar canımız çıktı bizim. Bu kargayı herhalde eğitmişler. Bu anahtarı aldı götürdü. Yine de kargaya teşekkür ederim anahtarımızı bıraktığı için.